Çocuklar merhaba. Defter düzeni öğrenmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde çıkartma işlemlerini öğreniyoruz. Haydi kaldığımız yerden devam edelim. Sayımız gelsin. Sayımız yüz yirmi dokuz. yüz yirmi dokuz ve yirmi altı sayısını çıkartıyoruz çocuklar. Çıkartma işlemi rakamın tam altına değil çocuklar, dışarıdaki hücreye koyalım. Daha düzgün olur. Evet. dokuzdan altı çıktı üç, ikiden iki çıktı sıfır, bir aşağıya. üç kutu boş bırakıyoruz. yüz kırk yedi ve kırk sayısını çıkartalım. yedi aşağıya, dörtten dört çıktı sıfır, bir aşağıya. üç kutu boş, yüz seksen bir. yetmiş biri çıkartalım. birden bir çıktı sıfır, yediden sekizden yedi çıktı bir, bir aşağıya. üç kutu boş, iki yüz altmış dokuz. elli üç çıkartalım. dokuzdan üç çıktı altı, altıdan beş çıktı bir, iki aşağıya. üç kutu boş bırakıyoruz. beş yüz elli sekiz. kırk iki çıkartıyoruz. sekizden iki çıktı altı, beşten dört çıktı bir, beş aşağıya. Şimdi aşağı sıraya indik. iki kutu boş bırakıyoruz ve sayımızı yazıyoruz. yedi yüz yetmiş dokuz. Bakın iki kutu boş ve aynı hiza olmasına özen gösterin. otuz altı. Çıkartıyoruz. dokuzdan altı çıktı üç. yediden üç çıktı dört. yedi aşağıya. üç kutu kayıyoruz. dört yüz altmış altı. iki yüz otuz beş çıkartalım. altıdan beş çıktı bir kaldı. altıdan üç çıktı üç kaldı. dörtten iki çıktı iki kaldı. iki yüz otuz bir sayımız. Evet, diğer sayımıza bakalım. dokuz yüz kırk sekiz. dokuz yüz kırk sekiz sayısından altı yüz yirmi üç sayısını çıkartalım. sekizden üç çıktı beş, dörtten iki çıktı iki, dokuzdan altı çıktı üç. Diğer sayıya geçelim. beş yüz yetmiş iki, dört yüz on iki, ikiden iki çıktı sıfır, altı, yediden bir çıktı altı, beşten dört çıktı bir. üç kutu boş bırakıyoruz. üç yüz seksen altı, yüz kırk beş çıkartalım. yediden altıdan beş çıktı bir, sekizden dört çıktı dört, üçten bir çıktı iki yazdık. Yine aşağı iniyorum. iki kutu boş bırakıyorum çocuklar. altı yüz seksen sekiz sayım. iki yüz sekizi çıkartıyorum.
sekizden sekiz çıktı sıfır, sekiz aşağıya, altıdan iki çıktı dört. üç kutu boş, iki yüz kırk yedi. yüz yirmi beş. yediden beş çıktı iki, dörtten iki çıktı iki, ikiden bir çıktı bir. üç kutu boş, üç yüz elli beş. üç yüz elli beş. yüz otuz ikiyi çıkartalım. beşten iki çıktı üç, beşten üç çıktı iki, üçten bir çıktı iki. iki yüz yirmi üç. sekiz yüz yetmiş üç diğer sayımız. altı yüz on ikiyi çıkartalım. üçten iki çıktı bir, yediden bir çıktı altı, sekizden altı çıktı iki. Diğer sayımızı yazalım. üç yüz seksen altı, üç yüz seksen altı, yüz on bir sayısını çıkartalım. altıdan bir çıktı beş, sekizden bir çıktı yedi, üçten bir çıktı iki. Ve geldik son bölümüne. iki kutu boş bırakıyoruz. altı yüz elli iki yazıyoruz. iki yüz yirmi ikiyi çıkartıyoruz. ikiden iki çıktı sıfır, beşten iki çıktı üç, altıdan iki çıktı dört. üç kutu boş. yedi yüz altmış sekiz sayısından yüz yirmi üç sayısını çıkartıyoruz. sekizden üç çıktı beş, altıdan iki çıktı dört, yediden bir çıktı altı. üç kutu boş. beş yüz yirmi altı sayısından üç yüz on iki sayısını çıkartalım. altıdan iki çıktı dört, ikiden bir çıktı bir, beşten üç çıktı iki. üç kutu boş. dört yüz kırk dört sayısından yüz yirmi üç sayısını çıkartalım. dörtten üç çıktı bir, dörtten iki çıktı iki, dörtten bir çıktı üç. Ve son sayıya geldik. beş yüz sekiz sayısından yüz altı sayısını çıkartalım. sekizden altı çıktı iki, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, beşten bir çıktı dört. Evet, gördüğünüz gibi defter düzenimiz yavaş yavaş düzelmeye başladı. Bu derslik de bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.